Selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Marmaris Söğüt'teyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz hafif çelik projemizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar size. Bu projemiz komple hafif çelik olarak çalışıldı. Prefabrik değil, çelik sistemi çalışıldı. Komple iskelet kısmı hafif çelikten üretildi. İç ve dış kaplamalarıyla ve izolasyonuyla binamız tamamlandı ve müşterimize teslimi gerçekleşti arkadaşlar. Bugün bu evimizi detaylıca sizlere tanıtacağım. Kullanılan malzemelerden, iç özelliklerinden, evimizin yüksekliği, kapı pencerelerinden tamamen sizlere bahsedeceğim. Bu villa projemiz arkadaşlar totalde 186 metrekare olacak şekilde dizayn edildi. Tamamen mimariye uygun, mimari ruhsatlı bir şekilde yapıldı arkadaşlar. İmalatı ve montajı tamamen mimari ruhsatlı şekilde tamamlandı. Zaten bu projemizin de yapım aşamalarını Instagram hesabımızda Reels videolarını, fotoğraflarını yapım aşaması halindeyken sizlerle paylaştım. Instagram hesabımızda takip etmiyorsanız açıklamalar kısmında Instagram adresimizin linki de mevcut. Oradan gidip takip edebilirsiniz. Tetik Prefabrik yazarak da Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için aşağıda açıklamalar kısmında web site adresimiz, sosyal medya hesaplarımız gibi iletişim adreslerimiz mevcut arkadaşlar. Oralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet, 186 metrekarelik hafif çelik projemizin dış görünümü bu şekilde arkadaşlar. Çatıda Muğla kiremiti uygulandı. Çatımız kiremittir yani. Muğla kiremiti uygulandı. Burası Marmaris Söğüt'te. Yine güzel doğası olan, tabii ki de denize yakın bir yerde. Evimizin kat yükseklikleri arkadaşlar. Alt kat 2.80, üst kat 2.80 olacak şekilde dizayn edildi.
Evimizin iskelet kısmını şu an ekrana koydum. İskelet kısmı oluşturuldu çeliklerden. Daha sonra dış cephede OSB, OSB üzeri bordeks kaplama ve onun üzerine fileli mineral sıva işlemimiz uygulandı. Yine şöyle göstereyim. Ön cephede buraya ahşap desen kaplamamız yapıldı arkadaşlar. Yine aynı şekilde yan taraflarda bu ahşap dokusu çalışıldı. Gayet şık bir görüntü kazandırıldı evimize. İç cephede ise OSB, OSB üzeri alçıpan kaplama ve alçı sıva işlemlerimiz yapıldı arkadaşlar. Yine izolasyon malzemesi olarak duvarlarımızın içinde taş yünü kullanıldı. Duvarlarımızın kalınlığı totalde 18 santimdir arkadaşlar. Evimizi şöyle yakından da sizlere daha rahat bir şekilde göstereyim. Hemen burada aşağıda açık mutfak salon alanı mevcut. Bu açık mutfak salon alanından dışarıya kocaman sürgülü kapılarıyla çıkışları mevcut. Üst kattaki yatak odamızın duvarı da ahşap dokulu kaplamamız uygulandı arkadaşlar. Saçak çıkıntılarımızda totalde 80 santim saçak çıkıntısı uygulandı evimizin tamamında. Duvarlarımızda ise fileli sıva ve mineral sıvı işlemimiz, çizgi doku mineral sıvı işlemimiz uygulandı. Gayet şık bir görüntü kazandırıldı. Evimizin doğramaları ahşap desen Adopen 70'lik seri çalışıldı. Evimizin renk tonu olarak da açık renkler ve antrasit renkler çalışıldı. Gayet şık bir görünüm kazandırıldı arkadaşlar. Yine üst katta yatak odamızdan küçük bir balkona çıkışımız var. Diğer yatak odamızdan da yine küçük bir balkona çıkışımız mevcut arkadaşlar. Evimizi hemen diğer cepheden de şöyle göstereyim arkadaşlar size. Tabi detay videolarında da göreceksiniz bunları. Gayet şık bir görünüm kazandırıldı. Evimizin ön cephesinden de görünümü bu şekilde arkadaşlar. Sizlere şöyle çatıdaki kiremit detayını da göstereyim. Muğla kiremidi dediğimiz oluklu kiremit sistemi çalışıldı arkadaşlar burada. Bazı kişilerin kafasında takılıyor. Prefabrik evlerin veya çelik evlerin çatılarında kiremit çalışılabilir mi? Ağırlık taşır mı? Tabii ki de istediğiniz ağırlığı taşımakta. Kiremit veya su deposu gibi yüksek ağırlıklar koyabilmektesiniz arkadaşlar. Böyle merdivenden evimizin bahçesine inerek evimizin girişine ulaşıyorsunuz. Hemen girişte bir 10 metrekarelik veranda alanı mevcut. Oradan da çelik kapıyla evimizin içine girişimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle yavaştan evimize doğru geçelim artık.
Evet, çelik kapıdan girdiğimizde hemen karşımızda bir vestiyer alanımız mevcut. Sağ tarafta üst kata çıkan merdivenimiz mevcut. Hemen sol tarafımızda ise açık mutfak salonu alanına açılan bir kapımız. Tam karşımızda bir yatak odamız mevcut. Sol tarafımızda ise tuvalet banyo alanımız mevcut. Şöyle tuvalet banyo alanımız totalde 7 metrekare. Üstteki tuvalet banyo gibi, ortak kullanım tuvalet banyo gibi 7 metrekare. Burada çamaşır makinesi için ayrılmış bir alanımız, lavabo alanımız, duşakabin, klozet, rahat bir şekilde sığan kocaman bir ortak kullanım tuvalet banyosu var. Buradaki duşakabinimiz 90'a 110 olacak şekilde arkadaşlar. Tuvalet banyodan sonra hemen hızlıca alt kattaki yatak odamızı da göstereyim. Burası totalde 13 metrekarelik bir yatak odamız. Çift kişilik yatak. Gardırop alanı şöyle hemen kapının tam arkasına gelecek. Rahat bir şekilde sığıyor. Hemen buradan da dışarıya çıkış bir sürgülü kapımız mevcut. Bu sürgülü kapımız içerinin gayet ferah ve aydınlık olmasını sağlıyor. Yine tam karşı duvarda da iki tane daha aydınlatma penceremizi görmektesiniz. Buraya da diğer cepheden de genişliğini göstereyim hemen size. Gayet geniş, ferah bir yatak odası mevcut arkadaşlar. Bu yatak odamızdan sonra da son olarak açık mutfak salon alanını da göstereyim sizlere. Daha sonra da üst katımıza çıkalım artık. Hemen hızlıca açık mutfak salon alanımızda gezip üst katımızdan devam edelim. Burada kocaman 42 metrekarelik bir açık mutfak salon alanımız mevcut arkadaşlar. Sağ tarafımız komple salon alanına ayrılmış durumda. Sol tarafımız ise mutfak bölümü olacak şekilde dizayn edildi. Şöyle mutfağın genişliğini sizlere göstereyim. L şeklinde çalışılmış bir mutfak tezgahı bölümü var arkadaşlar. Hemen kapının arkasında buzdolabı alanı, buzdolabı alanından sonra ocak bölümü, lavabo bölümü camların önünde olacak şekilde gayet geniş, ferah bir mutfak bölümü mevcut arkadaşlar. Mutfağın hemen devamı ise şöyle kocaman bir açık mutfak alanı arkadaşlar. Şöyle genişliğini de rahatça size göstereyim. Tam karşımızda iki pencerenin ortasında televizyon bölümü konumlandırılmış durumda. Tabii ki de müşterimiz yavaş yavaş yerleşiyor artık. Teslimatımızı gerçekleştirdik. Burada ısıtma ve soğutmayı klimayla karşılayacak müşterimiz. Buradaki pencerelerimiz yere kadar uzanacak şekilde gayet büyük ve ferah bir pencere sistemi çalışıldı arkadaşlar.
Yine salon bölümünün ön bölümünde ise sürgülü kapılarımızla dışarıya çıkışımız mevcut arkadaşlar. Buradan bir sürgülü kapıyla dışarı çıkışımız mevcut. Yine hemen sol tarafında ise yine büyük sürgülü kapıyla dışarıya çıkışımız mevcut. Sol taraftan ise bir açılır camlı kapıyla yine dışarıya çıkışımız mevcut. Salon bölümümüzün şöyle genişten derinliğini ve genişliğini sizlere son kez daha şu şekilde göstereyim. Yavaştan artık üst kata doğru geçelim arkadaşlar. Buradaki merdivenlerimiz, üst kata çıkış merdivenlerimiz tamamen doğal ahşapla kaplandı arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda hemen sol tarafımızda bir kapı mevcut. Bu kapıdan girdiğimizde kiler alanımız, çamaşır makinemiz vesaire burada konulu. Buradan da yine ön taraftaki balkona bir çıkışımız mevcut. 3 metrekarelik bir balkonumuz var arkadaşlar burada. Tabure atıp çayını kahvesini içmek için bir balkon mevcut burada. Şöyle göstereyim. Buradan da tabii ki de deniz manzarası, deniz görülüyor. Gayet sakin, huzurlu bir yer. Yine plise sinekliklerimiz, pencerelerde, kapılarda sinekliklerimiz tamamen yapıldı. Kiler alanından sonra tam sağ tarafımızda yine bir yatak odamız mevcut. Çocuk odası tarzında kullanılan bir yatak odası mevcut arkadaşlar burada da. Yine bu odadan da ön bölümdeki balkona bir çıkışımız mevcut. Sürgülü kapıyla. Bu şekilde sürgülü kapıyla balkon alanına çıkışımız mevcut. Yine burada da plise sinekliğimiz takılmış vaziyette. Burada da 2 metrekarelik bir balkon alanımız mevcut. Yine diğer odadan da bu balkon alanımıza çıkışımız mevcut. Bu yatak odamızın da derinliğini şu şekilde göstereyim size. 14 metrekarelik kocaman bir yatak odası mevcut arkadaşlar burada.
Bu yatak odasından sonra da hemen ikinci yatak odamıza geçelim. Sağ tarafımızda bir yatak odası, tam karşımızda yatak odası, yine sol tarafımızda tuvalet banyo alanımız mevcut. Hemen sağ tarafta diğer yatak odasından devam edelim. Burada da yine 14 metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız mevcut. Şöyle derinliğini rahat bir şekilde diğer taraftan da size göstereyim. Yine burada diğer odadan da çıkışı mevcut olan balkon alanımıza çıkışımız mevcut arkadaşlar. İki yatak odasının balkonları ortak yani. Şöyle bu odamızın derinliğini de size göstereyim. Tabii ki de buraya gardırop alanları gelecek arkadaşlar. Yavaş yavaş yerleşiyor artık müşterimiz evine. Bu yatak odamızdan sonra da hemen koridordaki ortak kullanım tuvalet banyo alanına bakalım. Buradaki tuvalet banyo alanımız ise totalde 7 metrekarelik bir tuvalet banyo alanı var. Çamaşır makinesi alanı, lavabo, duşakabin, klozet ve burada da termosifon hattının çekildiğini görebilmektesiniz. 90'a 110 kare şekilde bir duşakabin alanı çalışıldı. Buranın da seramikleri, seramik işleri vesaire tamamen yapıldı. Gayet şık, kullanışlı bir ortak kullanım tuvalet banyo alanı oldu arkadaşlar. Son olarak ise ebeveyn yatak odamıza hızlıca bakalım. Buradaki yatak odamızda ebeveyn yatak odamız kocaman, totalde 22 metrekare bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Yine bu yatak odamızdan da balkon bölümüne çıkışımız mevcut. Şöyle hızlıca bu cepheden de bu odamızın derinliğini göstereyim. Gayet kocaman, ferah bir şekilde bir yatak odası burası arkadaşlar. Burada yine şöyle göstereyim. 2 metrekarelik bir balkon alanı var. Bağımsız bir şekilde. Şöyle de yine arka bölüme bakacak şekilde kocaman perdeyi de açayım göstereyim. Kocaman sürgülü kapıyla geniş Fransız balkonu var arkadaşlar.
Yine tam diğer tarafında bir tane daha Fransız balkon mevcut. Yine sürgülü sistem şekilde çalışıldı. Burada ise ebeveyn banyomuz mevcut. Hızlıca burayı da göstereyim sizlere. Buradaki tuvalet banyo alanımız ise tam karşımızda lavabo alanımız. Hemen yanında klozet alanımız ve tam karşıda da duş alanımız mevcut arkadaşlar. Buradaki duş alanı da 120'ye 120 olacak şekilde. Yine antrasit duşakabin çalışıldı. Buranın da seramik vitrifiye işlemleri tamamen yapıldı arkadaşlar. Burası da gayet şık bir şekilde dizayn edildi. Evimizin iç cephesinde alçı kaplama, alçı sıva işlemlerimiz mevcut arkadaşlar. Duvarlarımız dümdüz bir şekilde görüyorsunuz. Yine tavanlarda da OSB, OSB üzeri alçı kaplama işlemimiz mevcut. Tavanlarımız da dümdüz görmektesiniz. Bu evi betonarme bir evden ayırt edemeyecek şekilde dizayn edildi arkadaşlar. Betonarme eve göre de kat kat daha yalıtımlı ve kat kat daha sağlam bir ev sistemidir arkadaşlar. Kapılarımız Adopen marka Ado kapılarımız kahverengi renk çalışıldı. Ahşap renk çalışıldı yani. Yine sürgülü kapılarımız ve pencerelerimiz de ahşap renk çalışıldı arkadaşlar. Evet, 186 metrekarelik çelik dubleks villamız bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İçini dışını hep birlikte gezdik. Kullanılan malzemelerden, malzeme detaylarından sizlere bahsetmek istedim. Detaylı bilgi ve fiyat bilgisi için aşağıda açıklamalar kısmında web site adresimiz, sosyal medya hesaplarımız gibi iletişim adreslerimiz mevcut. Oralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.